Arkadaşlar merhaba, ben Coşkun Ekşi. Yaklaşık 25 yıldır profesyonel müzik hayatındayım ve klarnet ve saksafon çalıyorum. Müziği seçmemdeki etken ailemin müzisyen olması ve babamdır. Ortaokul yıllarında babam sürekli yurt dışına gidip gelirdi ve ben çok imrenirdim. Ben de gitmek istiyorum falan diye. Ve hayatımı müzikle devam ettirmeye o yıllarda karar verdim ve ortaokulda babamla ufak çalışmalarla klarnete başlamış oldum. Liseyi de müzik okumaya karar verdim ve Bursa Güzel Sanatlar Lisesi sınavına girdim ve kazandım. Batı müziği klarnet eğitimi ve müzik hayatıma orada başlamış oldum. 4 yıllık bir Batı müziği eğitimi aldıktan sonra iyi konserler, Batı müziği konserleri verdikten sonra Ege Üniversitesi'nde Türk Müziği Klarneti bölümünün açıldığını duydum ve Ege Üniversitesi Türk Müziği Konservatuarı sınavlarına girip orayı kazandım. Şimdi mesleğimizin kötü tarafları aslında zaman ayırma tarafları oluyor tabii ki. Ailemize zaman ayırmakta biraz zorlanıyoruz. Çünkü gittiğimiz turneler 5-6 gün sürebiliyor. Bir de ben biraz fazla sanatçılara eşlik ediyorum. Fazla yoğun bir adamım. O yüzden bir hafta eve gelmeyebiliyorum. Ama eşiniz anlayışlıysa, benim eşim Allah razı olsun çok anlayışlı. O yüzden çok problem olmuyor ama gene de problem tabii ki. İyi tarafları bunun tam tersi de olabiliyor. O hafta konsere gitmeyebiliyorum. Daha fazla zaman geçirebiliyoruz. Stüdyo kayıtları falan filan oluyor ama gene de daha fazla zaman da ayırabiliyorum. Bu da iyi tarafı. En fazla burada zorluk çekiyorum herhalde. Müzikle ilgilenmek isteyen arkadaşlarıma şunu söyleyebilirim. Bir kere mutlaka eğitimini almaları gerekir. Ne kadar dışarıdan yapılabilen de bir meslek olsa eğitimini almak mutlaka çok önemli. Sadece eğitimle de değil tabii ki. Bu işin temelini de bilerek gelmek de gerekir. Alaylılık da gerekir. Ama eğitimde mutlaka bunun büyük bir kısmıdır. Eğitimsiz olduğun zaman illaki bir ufak da olsa bir eksikliğini hissediyorsunuz. Eğitimini kesinlikle boşlamamanız lazım. Onun dışında çok çalışmanız lazım. Çünkü enstrüman sizin bir parçanız oluyor ve o parçanızı ayıramazsınız, atamazsınız. Çok çok büyük vakitler geçirmelisiniz. Çok hayatınızdan büyük fedakarlıklar yapmalısınız. Ama zaten bu aşkı yaşadıktan sonra da bunu ister istemez yapıyorsunuz. Sahne sanatçılığının, müzisyenliğin en büyük güzel tarafları, en büyük keyif alınan tarafları aslında çok büyük kitlelerin karşısına geçip müzik yapabilmek, enstrümanını icra edebilmek, o alkışları kazanabilmek, binlerce kişiyle buluşmak. Herhalde en büyük keyif aldığım kısmı budur. En büyük heyecanlandığım sahneye çıkarken o topluluğu görmek herhalde en büyük keyif aldığım tarafıdır.
Evet arkadaşlar, size biraz müzisyenliği anlattım. Sahne sanatını anlatmaya çalıştım. İyi yönlerini, kötü yönlerini anlatmaya çalıştım. Eğer birazcık da olsa sizi yönlendirebildiysem ne mutlu bana. Müzisyenlik aslında öyle bilindiği gibi çok eğlenilen, çok böyle kolay görünen bir meslek değil. Geçmişte çok böyle zamanlar harcanıp, çok emekler verilip de bugünlere gelinen aslında bir meslek. Çok geçmişi çok dolu olan bir meslek. Bunu da anlatabildiysem ne mutlu bana. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel bir klarnet eseriyle size elveda diyorum. Görüşmek üzere.